Görülmesi gerekeni görmeyenlere, hayat gergefinde kardeşlik nakışını örmeyenlere yazıklar olsun. Yediği tabağı pisleyenlere, husumet duygularını besleyenlere yazıklar olsun. Muhabbet ve sevgi fidanlarını ekmeyenlere, insanlık için fedakarlık etmeyenlere yazıklar olsun. Sevda yoluna baş koymayanlara, helal lokmalarla karnını doyurmayanlara yazıklar olsun. Yüce Allah'tan başkasına tapanlara, rahmani yollar varken şeytani yollara sapanlara yazıklar olsun. Göründüğü gibi olmayanlara, aşk ve şevk ile dolmayanlara yazıklar olsun. Kimsesiz, dul ve yetimlerin halinden anlamayanlara, şerefli ve namuslu insanlara inanmayanlara yazıklar olsun. Gönül köprüleri kurmayanlara, söz verdiklerinde sözünde durmayanlara yazıklar olsun. Aldıkları tomarlarca paranın hakkını veremeyen öğretim elemanlarına, güzel öğrencilerinin namusuna kem gözle bakanlara yazıklar olsun. Sahip olduğun nimetlerden dolayı gerektiği gibi şükretmeyenlere, gelen bela ve musibetler karşılığında sabretmeyenlere yazıklar olsun.
Dostları için şirin uykularından feragat etmeyenlere, gönül tarlalarına rengarenk Muhammedi gülleri ekmeyenlere yazıklar olsun. Okuduğunu anlamayanlara, anladığını yaşamayanlara, muhabbet, sevgi ve kardeşlik tohumlarını saçamayanlara yazıklar olsun. Menfaati uğruna saf insanları Allah ile kandıranlara, ekmeğini haram taamların suyuna bandıranlara yazıklar olsun. Sessiz gecelerde secdesini ıslatmayanlara, karanlık sokakları Allah'ın nuruyla aydınlatmayanlara yazıklar olsun. Küçüklerine sevgili, büyüklerine saygılı olmayanlara, güzel düşünmeyi şiar edinenleri arayıp bulmayanlara yazıklar olsun. Emrolunduğu gibi yaşamayanlara, şeytani heves ve arzulardan kaçamayanlara yazıklar olsun. Mazlumun yanında yer almayanlara, hararet gideren buz gibi berrak sulara dalmayanlara yazıklar olsun. Kainat sahibinin Vedud ismiyle paslanmış kılıçları bilemeyenlere, veli zatların kapılarında Allah'ın rızasını dilemeyenlere yazıklar olsun. Bu fani dünyanın ahiretin tarlası olduğuna inanmayanlara, yapılanların bir bir sorulacağını sanmayanlara yazıklar olsun. Kin, husumet ve adavet duygularını gönlünde besleyenlere, sadece Allah rızası için birbirlerine gidip gelmeyenlere yazıklar olsun. Viyana kapılarına kadar at sırtında giden atalarımızın kemiklerini sızlatanlara, zalim olup mazlumları için için ağlatanlara yazıklar, yazıklar olsun, yazıklar olsun. Şiir İbrahim Halil Demir. Seslendirme Nurcan Candar Uygur.